Anneler gününüz kutlu olsun sizlerin de teyzeciğim.
Sağ olun, teşekkürler. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Kurban olurum seni yaradan Allah. O ananın babanın ellerini öperim.
Sağ ol. Estağfurullah. Dua edin inşallah. Allah razı olsun. Anneler gününde muhakkak gidelim dedim teyzeye.
Sağ ol. Allah razı olsun. Şu dünyayı bana verdin, bağışladın.
Sen
Allah da sana bağışlasın yavrum.
sağ ol. Allah razı olsun. Dua et inşallah.
Ben senin gibi kuzumu görmedim dünyada. Allah uzun ömürler versin yavrum. Acı vermesin. Sağ ol, uzun ömürler versin Allah'ım.
Şöyle. Allah razı olsun.
Sağlık sıhhat versin yavrum.
Sağ ol teyze.
Ne muradın varsa versin kuzum.
Allah razı olsun. Sağ ol. Razı olsun teyzem.
Senin gibi dünyada kimse yok. Gerçekten yok. Gönlün bol, gönlün zengin yavrum.
Sizler de öylesiniz teyze.
Allah razı olsun yavrum.